Kimimiz denize, kimimiz göle. Sen ise her ikisine de aşıktın, adil bir yürekle. Kuşkusuz bundandır körfezden denize doğru son bakış doyasıya. Ve elbette göle doğru ebedi uzanış, özgürce. Özgürlük ve adalet ve aşk. Hem de üçü birden. Kim bilir, belki de baharda açacak bir zeytin fidanının çiçeğinde. Avukat İsmail İşel'in Özgür Aksoy için yazdığı bir şiir bu. Dostumuz, arkadaşımız, yoldaşımız. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır bazı insanları anlatmaya. Ama anlatmak lazımdır böyle güzel adamları gelecek kuşaklara. Şafak vaktinde Söğüt'ten bir dal dikerek kıbleye doğru, inandığımız tüm mukaddes değerler uğruna kıyam durarak, topraktan ve yüreğimizden gelen tüm sesleri dinleyerek, gözünü kırpmadan bir şarkı söyler gibi ölüme giden bir Kuvayi Milliyeciydi o. Mehtaplı bir gece, gümüş bir kutunun içindesin. Ortalık öyle tuhaf, aydınlık öyle ıssız. Ya çok seslidir ya hiç ses vermez mehtaplı gece zaten diyen namuslu Kartallı Kazım. Sevgili Özgür, ömrünü sevgiyle, aşkla, dostlarla, edebiyatla, sanatla, tiyatroyla, adaletle, vicdanla, evlatlarla, haksızlığa itirazla ve en önemlisi Cumhuriyet değerlerini koruma mücadelesiyle dolduran çok güzel bir adam. Işığıyla karanlığı delen yıldız adamlarımızdan o. O yüzden Özgür hep bizimle olacak. Gecenin karanlığı artınca Özgür bizimle o karanlığa ışık olmak için orada olacak. Bir haksızlık mücadelesinde hep yanı başımızda olacak. Yoksul, ezilen insanların karnını doyuracak bir kavga varsa Özgür bizimle orada olacak. Nerede kolluk birini dövse, eziyet etse, barikat kursa Özgür bizimle orada olacak. İnsanların haksızlığa haykırışlarında, hak için ter dökenlerin mücadelesinde, adalete erişmiş güzel insanların gülüşlerinde Özgür bizimle olacak. Hep bir ağızdan türkü söyleyip, hep bir ağızdan çekmek ağı, demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek toprağı, ballı incirleri hep beraber yiyebilmek, yarın yanağından gayrı her yerde, her yerde hep beraber Diyebilmek için diyenlerin hep yoldaşı olacak. Selam olsun güzel atına binip giden güzel adama. Selam olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن نسينا واعف عنا واغفر لنا.
Hata, kusur ve günahlarından dolayı cehennem narında yakma ya Rabbi.
Hani Nazım diyordu ya, yok edin insanın insana kulluğunu diye. İşte insan, insana itaat etmemek için, kulluk etmemek için hukuku icat etti. Ama hukukun gerçekleşebilmesi için de demokrasiyi. Tabii ki demokrasinin türlü zaafları ve hataları var. En önemli zaafı da düşmanlarına bile fırsat tanıması. Ancak bu bile demokrasiyi kötülemeye yetmiyor. Biz biliyoruz ki demokrasinin bütün hastalıkları da daha fazla demokrasiyle tedavi edilir. O yüzden biz avukatların parolası hep hukuk, işaretimiz de demokrasidir. Ancak maalesef halen düşüncelerinden dolayı hakaret gören, aşağılanan, hapse atılan insanların yaşadığı ve herkesin eşit olmadığı bir toplumda yaşıyoruz. O yüzden halen ülkemizde gerçek bir demokrasiden söz edemiyoruz. O olmayınca da gerçek bir hukuk düzeninden. İşte bugün buraya Bursa Barosu ve Gemlik'te iz bırakmış bir demokrasi şehidimiz olan Avukat Cengiz Göral'ı anmaya geldik. Onun aydınlık için, umutlu güzel günler için yaptığı mücadele yolumuzu halen aydınlatmaya devam ediyor. Ve mücadelesi halen bugün de Bursa Barosu olarak yaptığımız mücadelede bize yoldaşlık ediyor. Onun adına 3 yıldır özgürlük, demokrasi ve adalet temalı bir makale yarışması düzenliyoruz. Adını ve mücadelesini yeni kuşaklara taşımaya çabalıyoruz. Bu çabamız da devam edecek. Selam olsun onun mücadelesine ve hatırasına sahip çıkanlara. Selam olsun güzel adam Cengiz Göral'a. Katılımınız için Bursa Barosu olarak hepinize teşekkür ederim.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا.